İkinci saat dilimimize de başlıyoruz birlikte. Tabii ki X üzerinden sizden gelen sorular ve görüşler eşliğinde yine bu saatimizde de sizden gelen sorulara, görüşlere yer vereceğiz. Fenerbahçe ile devam edelim. Fenerbahçe'de de özellikle işte milli ara dönüşü nasıl bir Fenerbahçe bizi bekliyor sorusu gündemde. Hocanın tercihleri ne yönde olacak? on birinde oyun anlayışında değişiklikler olacak mı? Ne bekliyor Fenerbahçelileri? Bu merak ediliyor. Samsunspor maçıyla startı verecek Fenerbahçe. Milli ara öncesi e, yanılmıyorsam son haftayı da bay geçmişti Sarı lacivertlilerden.
Evet.
Ozan Zeybek, nasıl bir geri dönüş bekliyorsunuz?
Küçük bir küçük bir devre arası yapmış oldu yani Fenerbahçe.
Evet, doğru.
Umarım bunu iyi değerlendirmiştir ama şöyle bir şey var yani e, bu kadar zaman var. E, milli takım arası bay geçen hafta e, Fenerbahçe çok iyi çalışır. Bir sezon öncesi kamp gibi bir şey yapar diye. Ama baktığımızda Fenerbahçe'nin kadrosunun yarısı zaten milli takımlarda. Birçok yani ilk on birde düşünülmeyen oyuncular e, teknik adamla antrenman yapabilecekler. Tabii umarım onlardan da bir şey yapar. Yani fayda sağlar. E, forma şansını zorlayacak antrenmanlar yapacağını düşünüyorum. Şimdi dönüşte de Samsunspor şu anda bu sezonun flash takımı.
Evet, ikinci. İkinci sırada.
Müthiş oynuyor. Yani
Çok da iyi bir teknik adamları var.
Tabii.
müthiş oynuyor. Yani baktığında zevk alıyorsun Samsunspor'un oyunlarından, maçlarından. Ee, burada kötülemek için demiyorum, överek söylüyorum. Başka bir amatör ruh var. Yani bazen derler ya kolej takımı, şu bu. Yani oyuncularda inanılmaz bir sinerji var. Samsunspor'un maçlarına bayılıyorum. Yani ben böyle çok maç izleme hastası olan birisi değilim. Ama son iki haftada Samsunspor'un maçlarını merakla Samsunspor'un maçını izledim yani öyle. Onu söylemekte fayda var. Milli maçta da Samsun seyircisini tebrik ediyorum. Muhteşem bir stat, atmosfer, tezahürat vardı. Samsun'da oynandı. O da güzel oldu. Hem başarılı bir takımları var şu anda hem de milli maç orada oynanarak tesadüf denk geldi. Bunların takvimi daha önceden hazırlanıyor.
Evet, evet. Güzel bir tesadüf oldu.
Ama tam ödüllendi yani. Futbol şehri geri dönmüş oldu.
Evet.
Ee, bazı mantıklara göre baktığımızda Samsunspor'la karşılaşması biraz riskmiş gibi. Ya keşke Fenerbahçe bu milli aradan sonra daha böyle dinamizmi düşük olan, çünkü Fenerbahçe'yi eleştirirken nesini eleştiriyoruz? Hızlı oynamayan, çabuk oynamayan bir Fenerbahçe var diyoruz. Senkronize olamayan bir Fenerbahçe var. Oyuncular arasında kopukluk yaşayan mesafe anlamında Fenerbahçe var diyoruz. E, Samsunspor'da tam bunu bozabilecek kapasitede. Dinamizmini ortaya, ortaya koyan ve çabuk oynayan bir takım var. E şimdi e, Fenerbahçe'ye ters gelebilir mi diye şüpheler var. Ben diyorum ki yani sen zaten şampiyon olacaksan Ters mi geliyor, düz mü geliyor artık bir an önce ortaya çıkması lazım. E şimdi Mourinho geldiği günden bu yana biz müthiş bir transfer açıklaması. Mourinho geliyor Türkiye'ye. Şöyle olur, böyle olur, özlenen oluyor. Yani bugüne kadar beklenen gerçekleşecek. Böyle bir teknik adamla hem çok büyük transferler olacak, sansasyonel işler olacak, hem de oyun anlamında büyük işler yapacak Fenerbahçe'yi bekliyorduk. Ama skor gelebilir, maç kazanabilir. Oyun anlamında Fenerbahçe'nin izlediğimiz birçok resmi maç dahil, hazırlık maçları dahil, resmi maçlar ve hazırlık maçları dahil birçok maçta Fenerbahçe öyle oyun anlamında iş, istekli, arzulu, iştahlı ve tuttuğunu koparan bir Fenerbahçe'yi ben henüz izleyemedim. Yani beni böyle heyecanlandıran, mesela Jesus dönemine geri döneyim. Fenerbahçe'nin maçı seksen beşinci dakika, ya maç bitmesin diyorsun. Bir on dakika daha, yirmi dakika daha devam etsin. Ama bakıyorsun Fenerbahçe, ya bir an önce maç bitsin de kardeşim. Bir an önce maç bitsin de ee, Fenerbahçe gol yemesin diye bakıyorsun. Yani bu böyle bitsin, kazan, kazanarak bitsin diye böyle bir beklenti var. Yanlış hatırlamıyorsam üçüncü haftada veya dördüncü haftada Mourinho'nun bir şeyi var. Bitir artık diyor. Bitir. Hakeme sesleniyor. Fenerbahçe teknik adamı bunu yapmamalı. Ya Fenerbahçe'sin sen. Fenerbahçe. Real Madrid teknik adamı bunu yapmamalı. Bayern Münih teknik adamı bunu yapmamalı. Bitir artık diye hakeme saat göstermemeli. E, ikinciyi, üçüncüyü bulmalı. Yani tek farklı önde demek ki. İkinciyi, üçüncüyü bulmalı. Onun çabasını göstermeli. Ama e, ben umudunu yitirenlerden değilim. Birçok insan futbol, özellikle Fenerbahçelilerde şu var. Ya bu sene de mi olmayacak acaba? Durumunu onu gösteriyor diye düşünmeye başladılar. Çünkü ortada oynanan oyun sana bir heves vermiyor. Senin hevesini kırıyor, iştahını kırıyor. Yani ya bu takım ne olursa olsun yapar, kazanır dedirtmiyor baktığımızda. O yüzden e, birçok kişinin umudu kırılmış durumda. Yalnız ben Fenerbahçe'nin sezonun son maçına kadar, yani şampiyonluğun en büyük adaylarından biri olarak yarışacağını düşünüyorum. Yani kesinlikle e, bu takım iş yapmaz veya bu takımın eksikleri var diye düşünmüyorum. Çünkü en büyük e, bu konuşmayı bana yaptıran etkenlerden biri Mourinho'nun olması. Kadro derinliğinin çok önemini göreceğiz daha sonra. Hı hı. Kadro derinliğinin muhteşem olması. Beşiktaş bunun eksikliğini yaşıyor şu anda.
Evet.
Galatasaray da yaşayacak bunu. Belki bazı futbol beyinlerinde yaşadığını görüyorlar ama dile getirilmiyor şu anda. Ee, kadro derinliğinin çok iyi olması, finansal gücünün yönetim anlamında. Çünkü müdahale edebilmek çok önemlidir. Bir yerde yani bir şeyi kurarsın, kurarsın sistemi, son artık şeyin kalmaz, takatın kalmaz. Finans anlamında ödeme şeyin kalmaz. Ben devre arasında Fenerbahçe'den üç dört tane, en az üç tane oyuncunun gideceğini düşünüyorum.
En az üç tane oyuncunun. Bunların yerine de mutlaka oyuncu geleceğini düşünüyorum. Ama şu var.
Hangi mevkiye?
Yani şimdi gidecek oyunculara baktığımızda e, konuşulan oyuncular var. Mesela Levent Mercan'ın gelişinde e, açıklandığında ilk duyanlardan biriydim ben. Daha açıklanmadan önce bunu biliyordum. E, genç oyuncu için erken yorum yapmak seni tuzağa düşürebilir, hata yaptırtabilir. Ama bazı oyuncuların büyük takım oyuncusu olduğu bellidir. Ben Levent Mercan'ın büyük takım oyuncusu olabileceğini düşünmüyorum. E, genç bir oyuncunun da böyle hevesini kırmak istemem ama mesela Oğuz Aydın'dan Oğuz Aydın'dan çok umutluydum.
Onunla ilgili ayrıca bir haberimiz var.
Bu iki tane oyuncuya Ceyda şaka maka dokuz milyon euro para ödendi.
Şimdi o zaman hiç e, şöyle yapalım. Bir haberimizi ekrana getirelim.
Tabii tabii, onun
Tabii tabii.
E, madem Levent'ten de konu açıldı.
üzerine konuşalım. Hı hı.
Fenerbahçe'de forma şansı bulamayan Levent Mercan ve Samet Akaydın devre arası transfer dönemini bekliyor. İki futbolcunun da Ocak ayında ayrılığı gündemde diyoruz. Bu haberimizi bir ekrana getirelim. Bu konuyla ilgili değerlendirmelerimizi yapalım.